Adam gitmiş ayol. Vallahi billahi gitmiş. Hayır yani ben blöf yapıyor zannediyordum. Basbayağı eşyalarını toplamış, dolabı boşaltmış, basmış gitmiş ayol. Ay yoksa siz biliyor muydunuz?
Amcamı sabah havaalanına ben bıraktım zaten. Size de çok selam söyledi. Uyandırmaya çalışmış ama.
Allah'tan vekaletleri başucuma bırakmayı unutmamış. Yani hayatımda ilk defa bana paradan fazla bir şey veriyor. Onda da yüzüme bile bakmadan çekip gidiyor.
Kadriye Hanım, Cennet Hanım diye birisi sizinle görüşmek istiyor.
Cennet Hanım mı? Hayırdır inşallah. Ver kızım.
Buyurun.
Buyur Cennet Hanım.
Buyurun.
Kızım hazırlanıyor muydun?
Gel baba. Buyur.
Bak hele sana ne diyeceğim. Biz bu Deniz'e, avukat oğlana bayağı bir borçlandık. Her müşkülümüze koştu. Acaba ananın işiyle de ilgileniyor?
Sen üzme kendini baba. Her şeyi toparlıyor.
Sağ olsun. Bağırdım, çığırdım. Ama gene de sesi eksiktir. Bir nefesimiz eksiktir.
Babacığım, sen sağlıklı ol yeter. Deniz bizi her dertten kurtardı biliyorsun. Bunu da halleder.
Ziyaret günü çocukları arasına götürsek ha Zeliha.
Tamam. Gideriz görüş gününde.
Oldu. Yazıklar olsun bana. Buralara getirdim, ne hallere düşürdüm sizi.
Öyle deme baba. Düzelecek her şey.
Düzelecek değil mi? Kızım.
Tabii düzelecek.
Oturmak iyi değildir burada. Kalk hadi. Kalk dolaş biraz, ayakların açılır. Zaten bütün gün koğuşta oturuyorsun. Kalk. Susacak mı şimdi? Nereye kadar susacaksın? Kalk hadi de dolaşalım. Vallahi böyle giderse kafayı yersin, kalk.